YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır çok lezzetli harika bir tuzlu kurabiye tarifini hazırladım. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Kurabiyemizin hamuru için oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz 125 gram tereyağı veya margarini alalım ve hemen üzerine yarım çay bardağı soğuk su, normal içme suyu kullanıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 tatlı kaşığı toz şeker, 1 adet yumurtanın sarısı, bunu da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı hafif tepeli tuz ekliyorum. Ve tepeli 1 çay kaşığı da kabartma tozu ekleyelim. 1 tatlı kaşığı sirke, üzüm veya elma sirkesi hiç fark etmiyor. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sirkeyi mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kurabiyelerimizin çok daha kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Ve spatula yardımıyla bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Ve hemen ardından önceden elediğim unu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı güzel bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Ve tekrardan bir su bardağı daha un ilave ediyorum. En son ne kadar un kullandığımı tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Hamurumun yoğurma işlemini bitirdim. Yumuşak, ele yapışmayan, kolay şekil alabilen bir hamur. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre ve kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre çok az un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Hemen kurabiyelerime de şekil vermeye geçebilirim artık. Bütün hamuru ceviz büyüklüğünde kopartarak elimle yuvarladım. Ve hemen şekil verme aşamasında geçiyorum artık. Yuvarladıktan sonra avucumun içinde biraz sıkıyorum. Ardından elimle uzatıyorum, bu şekilde yuvarlatıyorum. Şöyle döndüre döndüre hamurumu yuvarlıyorum. Hamurumu yeterince uzatarak yuvarladım. Bu aşamada her iki uç kısmı bu şekilde birleştiriyorum. Ardından doluyorum kendi etrafında. Bakın bu şekilde kurabiyemin şeklini ortaya çıkarmış oldum. Bir beze daha alarak elimin arasında yuvarladıktan sonra bu şekilde masaya alıyorum ve yuvarlayarak uzatıyorum. Ardından her iki ucu birleştirerek Kendi etrafında doluyorum bu şekilde. Ve kenara alarak bütün kurabiyelerimi aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp, emoji veya küçük bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Böylece tarifimin birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olup yan taraftaki zil işaretine basabilirsiniz. Bu sayede paylaştığım bütün tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kurabiyelerimin şeklini tamamladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş tepsinin içerisine aldım. Şimdi hepsinin üzerine yumurta sarısı süreceğim. Tabi dilerseniz yumurta sarısı yerine pekmezli su da sürebilirsiniz. Şöyle üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. Kurabiyelerime yumurta sarısını da sürdükten sonra bu aşamada bolca çörek otu ve susam serpiyorum. Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Kurabiyelerimi bir 10 dakika önce fırından çıkartıp soğuması için dinlendirdim. Hepsi de çok güzel bir şekilde kızarıp pişmişler. Sunum tahtasının üzerine alarak iç dokusunu, kıvamını sizlere yakından göstereceğim. Şöyle hepsini sunum tahtasının üzerine alıyorum. Hepsi de kıyır kıyır çok güzel bir şekilde pişmiş. Kurabiyelerimden bir tanesini alarak sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Bakın altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. İnanın tam kıvamında kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye. Şöyle kıyırlığını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın dokunduğum gibi elimde dağılıyor. Tam ölçüsüyle garantili harika bir kurabiye tarifi. Mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denediğiniz zaman sizler de sonucundan memnun kalacaksınız. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.